Şimdi Allah'ın Cabbar ismini insanlar görmeye başladılar. Daha da güçlü Cabbar ismini görecekler ve Mehdi'yi görmeye mecbur olacaklar. Anlamazlıktan gelinecek gibi olmayacak Mehdi. Ve tek yol ve mecburi yol haline gelecek. Allah harikalar meydana getirecek. Çok büyük olaylar olacak. İslam alemi çok büyük acılar, ızdıraplar içerisine girecek. Allah vermesin. Ama kader böyle. Ve Hamiyet-i İslamiye feveran edecek. Mehdi'yi başa geçirecekler. Tariki hak ve hakikati sevk edecek Bediüzzaman ifadesiyle. Mehdi'nin son zamanlarında dünya hakimiyeti. 7 veya 9 sene diyor Peygamberimiz. Bak, dünya hakimiyetine 7 veya 9 sene. Hayatın son döneminde. 7 veya 9 sene içerisinde diyor dünya hakimiyetini görür ve vefat eder diyor Mehdi. Ama